Şiddetli geçimsizlik nedeniyle boşanma hakkında bilgi verebilir misiniz?
Şiddetli geçimsizlik aslında bunun eski adı. Yeni adı, yeni kanunda düzenlenen isim evlilik birliğinin temelinden sarsılması. Biraz uzun ama bu şekilde tercih ediyor kanun koyucu da. Bunu biz genel boşanma sebepleri arasında sayıyoruz. Evlilik birliğinin temelinden sarsılmasını. Bu sebeple boşanma talep edebilmek için 3 tane şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Birincisi ortak hayatın çekilemez hale gelmiş olması. İkincisi evlilik birliğinin temelinden sarsılmış olması. Üçüncüsü de bunu talep ederek boşanma davası açan tarafın bu iki iddiayı ispat etmiş olması. Bu üç unsur da mevcutsa tarafların evlilik birliğinin temelinden sarsılmış olduğu iddiasıyla boşanmalarına karar verilebilmektedir. Ancak bu evlilik birliğinin temelinden sarsılması çok genel bir boşanma sebebidir. Bunu her somut olayın özelliklerine göre hakim tarafından ayrı ayrı takdir edilmesi gerekmektedir.
Evlilik birliğinin temelinden sarsılması kavramı çok soyut anlaşılıyor. Bunu nasıl açıklayabilirsiniz?
Evet, burada tarafların şuna dikkat etmesi gerekiyor. Her evlilikte olan bazı tartışmalar burada evlilik birliği temelinden sarsıldı olarak nitelendirilemez. Bir kere mahsus olmak üzere fevri hareket sonucu mevcut olan tartışmalar bu kapsamda değerlendirilemeyecektir. Ancak eşler arasında uzun süreden beri devam eden ve şiddetli anlaşmazlıklar evlilik birliğinin temelinden sarsılması olarak kabul edilebilir. Ama deminden de dediğim gibi her somut durumun özelliklerine göre değerlendirmek gerekir. Ancak birkaç örnek vermek gerekirse hakaret, tehdit, sosyal, ekonomik şiddet, normal şiddet, eşin diğer eşi aşağılaması, aile sırlarını ifşa etmesi, cinsel ilişkiden kaçınması, asılsız isnatlarda bulunmak, bunların hepsi evlilik birliğinin temelinden sarsılması olarak nitelendirilebilmektedir.
Peki ikinci şart olarak ortak hayatın çekilmez hale gelmiş olması demiştiniz. Bu ne anlama gelir?
Burada şu şekilde değerlendirmek gerekir. Evlilik birliğinin temelinden sarsılmasına neden olan olay sebebiyle tarafların bir tanesi için evliliğin devamının mümkün hale gelmeyeceği olarak değerlendirmek gerekir. Yani tarafların birinden evliliği devam ettirmesinin ondan beklenemeyecek hale gelmiş olması gerekir. Bunun her iki eşte de ayrı ayrı bulunması gerekmemektedir. Yani evlilik birliğinin devamının beklenemeyecek hale gelmesi eğer tek eş açısından da mevcutsa yine o tarafın açacağı dava kabul edilebilmektedir. Son olarak bu iki olgunun boşanmaya neden olabilmesi için iddia eden tarafından ispatlanması gerektiğini az önce söylemiştik. İddiasında bulunan taraf hem ortak hayatın çekilemez hale geldiğini hem de evlilik birliğinin temelinden sarsıldığını ispat etmek zorundadır.
Burada tarafın beyanları doğrultusunda vekiller veya asil tarafından hazırlanacak dilekçede bu iddialara yer verilip hakimin bu konuda kanaat elde etmesi sağlanabilir. Ancak boşanma davasının en önemli tanık delillerinden birinin tanık olduğunu ve bu konuda tanıkların son derece önemli olduğunu unutmamak gerekmektedir.
Hakim delilleri ve iddiaları değerlendirirken neleri dikkate alır?
Yani bu dediğim gibi çok genel bir boşanma sebebi olduğu için her iki tarafın da sosyal, ekonomik, kültürel farklılıklarını, yetişme tarzını, adetlerini, örflerini hepsini bir değerlendirecek. Özellikle ortak hayatın çekilemez hale gelmesi her birey için farklıdır. Herkesin dayanma sınırı farklıdır, tolere edebileceği şeyler farklıdır. O yüzden hakim muhakkak bu özellikleri bir düşünecek, değerlendirecek ve buna göre o olayın iddia eden taraflar için çekilmez hale gelip gelmediğini somut olayın özelliklerine göre inceleyecektir.
Şiddetli geçimsizlik nedeniyle boşanma davasını kim açabilir?
Burada dikkat edilmesi gereken tek bir nokta var. Tamamen kusur olan tarafın dava açma hakkı bulunmamaktadır. Burada kanun şuna dayanıyor. Diyor ki kişi kendi eylemine ve tamamen kendi kusuruna dayanarak bir hak elde edemez. Örnek vermek gerekirse eşini döven, onu aldatan, sürekli aşağılayan kişi tamamen kusurlu sayılacağından dava açma hakkı yoktur olarak nitelendiriliyor. Yani dava açmak için daha az kusurlu veya kusursuz olmak gerekir şeklinde yorum yapabiliriz. Ancak Yargıtay bunu hafiflettiği, bu şartı biraz daha yumuşattığı bazı kararları mevcuttur. Burada şunu örnek veriyor. Örneğin bir taraf zina eylemini gerçekleştirdi ve dava açtı. Kanun Yargıtay diyor ki her ne kadar zina eylemini gerçekleştiren tamamen kusurlu dahi olsa bu evliliğin devamı ne taraflar ne de toplum için bir fayda doğurmayacaktır deyip burada açılan boşanma davasını olumlu bir şekilde sonuçlandırabiliyor. Yani tarafların boşanmalarına karar verebiliyor. Yani burada toplumun ve tarafların menfaati ve itirazın kötü niyetli olup olmadığı bizim için önemli bir kıstas aslında.
Peki evlilik birliğini temelinden sarsabilecek nitelikte bir olay yaşandı. Ancak taraflar daha sonrasında bu olayı kapattılar, barıştılar. Bu durumda yine de aynı olaya dayanarak dava açabilirler mi?
Evet, bu çok fazla sıklıkla karşımıza çıkan bir durum. Örneğin tarafların evlilikleri esnasında şiddetli geçimsizliğe neden olabilecek bazı olaylar yaşanabilir. Örneğin taraf sürekli hakaret ediyor olabilir, aşağılayabilir, ekonomik şiddet uygulayabilir. Yani gerçekten şiddetli geçimsizliğe neden olacak bir şey var diyelim. Ancak devamında taraflar barıştılar. O zaman bu da kusursuz sayılan eşin barıştığı için dava açma hakkı olmuyor, affetmiş sayılıyor ve bu sebeplere dayanarak tekrar dava açamıyor. Ancak affettikten sonra eğer yeni sebepler meydana gelmişse bunlara dayalı olarak dava açabilir tekrar. Peki burada bir de şunu değerlendirmek gerekir. Neler barışma olarak nitelendirilebilir? Çünkü Yargıtay kararları barışma ve barışma iradesiyle hareket etmeyi ayırmıştır. Burada muhakkak barışmış olmaları gerekir tarafların. Örneğin tarafların beraber tatile gitmeleri, Cinsel bir birliktelik yaşamaları, eşin diğer eşe sürekli olarak seni çok seviyorum şeklinde beyanlarda bulunması, barıştığınız için çok mutlu olduğunu söylemesi, bunlar diğer eşi affettiği olarak nitelendirilir ve dediğim gibi bu aftan önce meydana gelen olaylara dayalı tekrar tarafın dava açma hakkı bulunmayacaktır. Ancak yeni meydana gelen bir olay olursa bunu dava konusu yapabilecektir.
Eşler arasında bir geçimsizlik var ama bu taraflardan birinin kusuruna dayanmıyorsa bu durumda ne yapılabilir?
Yani şöyle örnek verebiliriz herhalde. Bir boşanma sebebi var ama bu iki tarafın da kusurundan kaynaklanmıyor. Evet, bu mevcut olabilir. Örneğin taraflar arasındaki sosyal kültürel farklılıklardan dolayı veya örneğin evlilik birliğinin devamında meydana gelen bir kazadan dolayı tarafın başına bir şey gelmiştir. Ve her ne kadar kusuru olmasa da iki tarafında bu ortak hayat çekilemez hale gelmiş olabilir. Evet, evet, kanun koyucu burada da diyor ki eğer bu evliliğin devamı eşlerden beklenemeyecek bir hale gelmişse, ortak hayatta çekilemez hale gelmişse, her ne kadar iki tarafın da kusuru yoksa da burada boşanma kararı vermek hem toplum menfaati hem de taraf menfaatleri için üstündür diyerek boşanma talebini kabul edebilmektedir.